Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yorumlarda bir tane arkadaşım söylemişti Minecraft oyna diye. Şimdi biz de Minecraft oynuyoruz. Hemen şuradan birazcık odun alalım. Arkadaşlar bunları bonus sandıktan aldım. Ama şuradaki odunları değil. Onları toplayarak aldım arkadaşlar. Normalde daha demin almıştım arkadaşlar. Ama video çekmedim. Çünkü açılmıştı video ama meğerse kapalı çıkmış. Şimdi arkadaşlar oynamaya devam edelim. Arkadaşlar şu Minecraft'ın sesi beni etkiliyor nedense ya. Bir de istediğiniz bir oyun olursa yorumlarda belirtin. Biz de oynayalım. Oh. Allah, odun kazmaktan, odun kırmaktan ellerim gitti ya. Çok kötü bir... Aa köy. Allah köy. Aha vallahi köy. Aha. Şimdi oradaki evlerden biri benim. <laughs> Koş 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 koş. Gel gel gel. Kaçamazsın sen. Lan. Tamam. Öldürdük. Şimdi arkadaşlar bu evlerden biri benim olacak. Onların değil. Bu bakayım. Arkadaşlar oynamaya çok olduğu için arkadaşlar unuttum oynamayı. Vay baca he. Şekil şukul. Neresi benim olsa ya? O zil o zombi mi? Yok. Bakalım yatak varsa. Nasıl ev lan? Ev demeye utanırım ben de. Lan oraya öyle bir şey yapmışlar ki. Hele bir kapıyı kapat. Ulan senin var ya ben. Uf uf. Ana kedi. Kedi. Kedi gel kurtarsın. Hadi sen kurtarma. Tarlamız var. Her şeyimiz var. Burası nasıl bir ev lan? Çok girmeye utandım neredeyse. Ha, alet geliştir. Değişik. Ben evimi arkadaşlar şuraya yapayım.
Belki şurada yalnız tek başına bırakmışlar onu. Utanmıyor musunuz onu tek başına bırakmaya? Evet arkadaşlar, geri döndüm. Annem çağırdı. Şimdi arkadaşlar evi tam da nereye yapsam ya? Boş arazi yok ki. Boş arazi olsa gelip buraya koyarım ama buraya mı yapsam acaba ya? Yani şuraya, hatta bak şurada yer var. Şuraya yapalım. Hatta arkadaşlar hazır ev mi alalım ya? Uğraşmayalım. Ya da uğraşalım ya. Emek çok iyi bir şeydir. Ben evimi küçük yapacağım. Ama iki katlı olacak. Arkadaşlar ben bilgisayardan oynuyorum. Telefondan oynamayı sevmiyorum. Saçma diyor. Ondan dolayı ben gelip buradan yüklüyorum. Arkadaşlar Minecraft'ı yüklemek istiyorsanız arkadaşlar ben bir tane siteden yükledim. O siteye açıklamalara koyarım. Siz de yüklersiniz. Arkadaşlar bu oyunu oynamak için Java'yı da yüklemeniz lazım. Java'da Minecraft'ı destekleyen bir tane uygulama gibi bir şey. Ondan dolayı siz onu yükleyip de indirebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Eğer onu yüklemezseniz arkadaşlar oynanmaz. Oynanamaz hale gelir. Odun bitti. Şöyle hemen yapalım da. Benim evime de gelen varsa ya kapıyı kapatın gelemezsin ya. Terbiyesiz. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'ı, bu Minecraft sürümünü şu anki bu sürümü telefondan oynayınca arkadaşlar çok sıkıcı geliyor arkadaşlar. Sanki çakma gibi. Aynen. Çakma diyelim. Gel sen. Ah, bu galiba bizi çok uğraştıracak.
Arkadaşlar yorumlarda hangi takımsanız yazabilirsiniz. Ben Galatasaraylıyım. Arkadaşlar bir de videolarımı beğenip bir de like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir video 2-3 saatte yükleniyor arkadaşlar. Ben de onu bekleyene kadar oyun oynuyorum. Yoruluyorum bunu çekmek için. Kaç kere annem odaya girip çıkıyor, zor yapıyorum. Ondan dolayı gelip beğenirseniz videoyu sevinirim. Şimdi burayı da kazacağız değil mi? İlk önce bir ışıklandıralım. İki ışık sanki yetiyor ya. Neyse ben yine de şuraya koyayım da. Tamam. Arkadaşlar şu an boyum bir blok kadarmış gibi gözüküyor ama normalde ben eğiliyorum. Ah ah. Bizi böyle uğraşacaksın he. Arkadaşlar Minecraft'ın eski sürümleri daha güzeldi ama ben bu sürümü de seviyorum. Ama en sevdiğim eski sürümler. Onlar yaşanmıyordu be. Şimdi bilmem nedir zırhı ne gelmiş saçma. Ben beğenmedim. Çocuğun teki de mal arkadaşlar. Diyor ki ben Minecraft'ta dünya birincisiyim. Tam da bizim komşu ha arkadaşlar. Bizim komşu sen nasıl birinci oluyorsun? Hadsiz. Senin birinci olmak için zekan yetiyor mu? Buna? Terbiyesizler ya. Yalan söylüyorlar. Allah. Hava da kararıyor. Hadi lan hadi. Aha karardı. Neredeyse karardı. Aha. Çabuk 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 çabuk. Çabuk yapma şunu. Hadi hadi. Bir tane kapı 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 kapı. Aa, kapı yapılmıyor mu? Ulan Allah kahretsin. Bloğum yetmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar sabah olsun. Ben burada videoyu durdurayım. Sabah olsun. Bekleyelim. Evet arkadaşlar geri döndüm. Köylünün tekinden yatak çaldım ve uyuyacağım şimdi. Hemen uyuyalım.
Ah, uyandık. Ne kadar kısa sürdü ya. Arkadaşlar Allah, balta da gitti. Allah'ımız geldi. Arkadaşlar ben videonun 15 dakika ya da 20 dakika yapacağım. Ama şimdi bitecek. Ondan dolayı arkadaşlar diğer video ile birleştireceğim. Şimdilik başlayacak. Şimdi her an bitebilir arkadaşlar. Gelelim. Şimdi ben bir tane kılıç alayım. Bekleyin arkadaşlar. Her an şu an.